Türkiye'nin bir numarası Number One TV ekranlarında BenQ Joy Zone devam ediyor. Haftanın son BenQ Joy Zone'u ve haftanın en özel konuğu sevgili Mami ile konuşmaya devam ediyoruz. Sahne çalışmalarından bahsettik. Bayağı bir sahne geçmişi var.
Var.
Özellikle sahil beldelerinde, değil mi? Tatil bölgelerinde.
Evet. Pek deniz olmayan yeri tercih etmiyorum.
Aslında şimdi deniz olmayan bölgelerde de çok, ben Eskişehirliyim mesela.
<laughs>
Deniz yok Eskişehir'de ama Porsuk Çayı var.
Ama Porsuk Çayı var orada.
Bilir misiniz Eskişehir'i?
<laughs> Bilirim.
Çok güzel.
Tiyatro dönemlerine çok gittim.
Çok istemiştir oranın halkı mesela gençler. Daha çok genç kitleye hitap ettiğinizi söyleyebilir miyiz?
Evet.
Daha çok gençlere. Nerelerde? Kuşadası'nda, Bodrum, Marmaris.
Şimdi ben Aydın doğumluyum.
Hı hı.
Aydın o dönemlerde bütün ilçelerinde, yani Kuşadası, işte Marmaris.
Hı hı.
Daha sonra İzmir'e geldim. İzmir, Foça, Çeşme.
Hı hı.
Oradan Antalya'ya yerleştim askerden sonra. Antalya merkezde 3 yıl. Son 2-2,5 yıldır da Adana, Mersin o civardayım.
Hı hı. Hı hı. Pekala. Bundan sonra albümle birlikte, albüm çıktıktan sonra tabii ki aranılan adam imajı biraz daha büyük ilgiyle karşımızda olacak sevgili Mami'nin. Aynı zamanda sahne çalışmalarında, organizasyon, konser, bu tip aktivitelerde daha çok aranacaksınız ve aranmaya başladınız da zaten şimdiden. Nasıl değerlendireceksiniz?
Evet.
Yurt dışı var mı mesela?
Bizim prodüksiyonumuz şu an yaptığımız şey, üzerinde durduğumuz şey albümün istediğimiz yerde olması.
Hı hı.
Şu an sadece onunla uğraşıyorum.
Hı hı.
Yani sahne çalışmaları tabii ki olacak.
Hı hı.
Konser çalışmaları tabii ki olacak. Ama şu an istediğim şey albümde öne çıkan benim bestelerim, Sezen Aksu'nun besteleri.
Hı hı.
Bu albümün gerçekten dinlenip dinleyici tarafından beğenilmesi. Şu an bir tek onun için çalışıyorum.
Albüm çıkalı tam olarak ne kadar oldu?
Bir ay.
Bir aylık. Daha çok yeni, hakikaten çok yeni.
Bir ay. Çok yeni, çok yeni.
Videolarla birlikte güzel bir giriş oldu piyasaya, müzik piyasasına.
Evet.
Müzik kanallarında klipler dönmeye başladı.
Evet, listelere giriyor.
Listelere de girdi.
Hı hı, hı.
Satışlar ne durumda?
Orasıyla da ilgilenmiyorum ama çok iyi olduğunu biliyorum.
İlk bir ay. Hı hı.
Şuradan biliyorum. Çünkü hem prodüktörüm hem de müzik şirketim Seyhan Müzik, Bülent Seyhan projenin arkasında çok sıkı duruyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bu demek ki bir sinyal alınmıştır.
Hı hı.
Çünkü bunlar bu işin artık kompedanı.
Hı hı. Tabii.
O yüzden çok sıkı duruyorlar, çok moral veriyorlar, çok destekliyorlar. O yüzden iyi olduğu yönünde bilgilerim var.
Süper. Zaten bir ay olmuş. Daha bu dinlendikçe, daha böyle halk tarafından kabullendikçe.
Evet, bu albüm öyle bir albüm. Yani söz yazarlığı ve besteciliği önde bir albüm yani.
Hı hı.
Şeylerden ziyade, böyle fashion şarkılardan ziyade.
Hı hı. Hı hı.
Böyle ben istiyorum ki yıllar sonra benim şarkılarım yine söylensin.
Süper.
Hem yorumcular seslendirsin, hem sahneye çıktığında bir arkadaşımız ya da ben söylediğimde konuklar, dinleyiciler eşlik etsin.
Hı hı.
Bu albüm onun için yapıldı.
Bütün şarkıları da hani baştan sona böyle hissederek dinlemek gerek diye düşünüyorum ben. Hani çünkü yapılış aşamasını düşünüyorum ben açıkçası bir şeyi kullanırken bile. Sonuçta müziği de biz kullanıyoruz, biz tüketiciyiz.
Evet, evet,
Neler düşünülmüş, neler yapılmış olabilir acaba bu şarkı yazılırken, hangi duygular yaşanmış, işte nasıl bir şeyler ortaya çıkarmak için çalışılmış, bunları düşünüyorum mesela ben şarkıyı dinlerken.
evet.
Daha gerçekçi oluyor. Şarkı benim için işte lay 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 şeklinde değil de daha büyük bir anlam kazanıyor. Sizin şarkılarınızda öyle dinlemek gerek diye düşünüyorum albümdeki 10 şarkıyı da.
Doğru.
Doğru mu? Siz hiç böyle dinlediniz mi diğer albümleri mesela?
Doğru tespit. Evet.
Başkalarını?
Hemen hemen her mesela ilgimi çeken albümü alıp dinlediğimde öyle.
Hı hı.
Ama mesela bazıları var. Mesela Işın Karaca, işte Sezen Aksu, Nazlı.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle yani herkesin beğenisini kazanmış.
Hı hı.
Onları hiç tereddütsüz dinliyorum.
Hı hı.
İçine girmeden dinliyorum. Zaten bir müddet sonra onlar bizi fethediyorlar. Yani dinlemeye devam ettikçe.
Değil mi?
Hani böyle bunu sevebilir miyim acaba falan diye değil.
Hı hı.
Onu zaten koyuyorsunuz ve keyifleniyorsunuz. Her seferinde farklı çözüyorsunuz şifreyi. Yani şifreleri yavaş yavaş oturtuyorsunuz ve en sonunda vay be diyorsunuz.
Hı hı.
Büyük şarkı.
Pekala, çok güzel. Denzel, Put Your Hands Up in the Air muhabbetimize ara veriyoruz. Kısa bir ara sohbetimize sevgili Mami ile Number One TV ekranlarında. Birazdan tekrar buluşuyoruz. Ayrılmayın bir yere.